Sil yerleri çabuk. Her yeri kirletiyorsun. Ne yaptın ya?
Özür dileyim anne.
Dileme özür. Hadi işini yap çabuk. <laughs> Sil yerleri. Bir daha yerlere bir şey dökme, tamam mı?
Tamam.
Sil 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 güzel, bak şurada leke var bak. Şurada lekeler var, onları da sil. Hadi. Aa, her yere ne yapıyorsun sen böyle Lina? <laughs> Bir daha yerleri pisletmek yok, tamam mı?
Özür dileyim anne.
Hadi bakalım sil yerleri çabuk çabuk. Kız orayı değil, yerleri yerleri. <laughs> Yeri sileceksin, yeri yeri, bak bak bak. Bak Nilo ile demin buralarda çikolata falan yediniz ya, bak yerler kirlenmiş. Sil bakayım orayı da. Niloya, ah ah Niloya. Niloya değil, Niloya değil. Yeri sileceksin, yeri. Ver Nilo'yu bana. Nilo'yu bana ver. Ver bakayım. Gel Niloya buraya. Ne yaptınız siz Lina ile beraber? He? Ne yaptınız? Her yeri kirletmişsiniz kızım. Aa, sen bırak Nilo'yu. Aa, bak al al al, sen yerleri sil. Bırak Nilo'yu. Ben Nilo'ya kızacağım şimdi. Bir daha yerlere bir şey dökmeyecek. Niloya bir daha yerlere bir şey dökmek yok, tamam mı? Bak Lina temizlik yapıyor. Sen de bir dahakine böyle temizleyeceksin. Hadi hadi çabuk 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 sil. Hadi bitti mi yerler? Ya ne yapıyorsun?
Bitti.
Hadi oho, böyle sabaha kadar bizim işimiz bitmez ki. Hadi sil yerleri. Ayrıca o kovanı yere koyacaksın.
Ama
Hadi bakayım temiz olmuş mu her yer? <gasps> Aa, bu ne? Ya sen ne döktün buraya? Neden yerlere bir şey döküyorsun ya?
niye böyle?
Aa, dökme bak, Lina temizliyor oraları. Ne yaptın sen? Lina önce onları elinle alacaksın. Önce onları elinle al, sonra oraya sileceksin. Sen ne yaptın? Ne yaptın? Yerlere niye döktün? Baksana Lina temizliyor buraları. Topla onları yerden çabuk.
Okay. Okay.
Niloya sen orada uslu uslu durdun ama bak buradaki bebek ne yapmış? Yerlere hep kraker dökmüş. Bir daha yerlere bir şey dökmek yok, tamam mı kızım? Uslu uslu oynayacaksınız. Yerlere dökmek yok.
Aldım anne.
Bak Lina temizliyor. Teşekkür ederim kızım. Hadi orayı da sil kızım. Orayı da sil Lina. Güzel güzel sil bakalım. Leke kalmasın. Aferin.
Lun.
<laughs> Aa, ya Niloya ya.
Lun.
Ama demin ne konuştuk biz sizinle kızım? Ne döküyorsunuz sürekli yerlere? Böyle olmaz ki.
Ben bakacağım anne.
Oy kurban olurum, sen topla. Niloya yere bir daha bir şey dökmek yok lütfen.
Ben bakayım.
Gel. Sen burada oturuyordun az önce. Neden kalktın yine? Bak yerlere dökme, tamam mı? Bak Lina temizlik yapıyor. Çok yoruldu. Yerlere dökmeden oynayın, tamam mı kızım? Aferin sana. Sil anneciğim, sil. Orayı değil, yeri sileceksin. <laughs> Aferin, güzel güzel.
Anne bu dedi beni.
Evet, sen oraya kalem sürdün ya. Çıkmadı lekesi. Bak gördün mü işte ne kadar kirlendi. Hadi sil yerleri.
Benim kardeşim.
Batır suya. Evet bak böyle yapacaksın. Öyle değil bak, getir bana, getir bana. Bak böyle yapacaksın, getir. Bunu böyle burada böyle ıslayacaksın.
Böyle. Sonra burada sıkacaksın suyunu, fazlalık suyunu. Tamam mı? Ay dikkat et, su yere dökülmesin. Dikkat et, tamam, sıkıldı, suyunu sıktın. Oy benim hamarat kızım, benim çalışkan kızım. Aferin benim kızıma. Bakalım temiz oldu mu? Bak bir daha yere dökmeyin, tamam mı? Yoksa size çok kızarım. Bakalım temizlenmiş. Aa, ya Ayşe sen de mi Ayşe ya? <laughs> Ya Ayşe neden yere döküyorsunuz ama? Lina çok yoruldu. Lina bir daha bebeklerin eline kraker vermek yok, tamam mı kızım? Bak hep yerlere döküyorlar. Verme verme, yere döktü. Sen zor temizledin zaten yerleri. Topla onları. Ayşe bir daha yere kraker dökmek yok. Çok yoruldun Lina. Topladın mı? Bitti mi? Tamam bakalım. Yerlerde çöp falan kalmasın. Ya ama ona oturmayacaksın. Onun içinde hani su vardı. Biz temizlik yapıyorduk ya. Gel bebeklerini toplayalım yerden gel. Hadi bebeğini de alalım. Gel bakalım. Bir daha yerlere kraker dökmek yok, tamam mı? Anlaştık mı kızlar? Tamam mı kızlar? Ama biz şimdi evi topluyoruz, evi temizliyoruz. Bebeklerin orada güzel güzel otursunlar. Biz de yerleri temizledik. Bak atma, al yerden. Hadi bitti sayılır. Bak temizlendi ev, bitti. Ellere sağlık Lina. Atma yere kızım. Oraya niye götürdün bebeği anneciğim? Hepsini bir yere toplayacaktık bebeklerin. Bitti mi? Hadi al bakalım temizlik kovanı yerden. Hadi bunları götürüyoruz şimdi. Al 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 kovanı al yerden. Hadi topluyoruz, al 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 gel. Hadi anneciğim bunu da al yerden. Bak bunu da al gel hadi. Al biledeni yerden, aferin. Tamam bitti bitti. Temizledik bak, her yer çok temiz oldu. Bir daha bebeklerine kraker verme, anlaştık mı? Siz de bir daha yere bir şey dökmüyorsunuz kızlar, tamam mı? Oh be Lina. Kızlar uslu durun, tamam mı? Bir daha yerlere bir şey dökmek yok. Lina ellerine sağlık anneciğim. Çok güzel oldu bak. Çok güzel sildin yerleri. Teşekkür ederim. Tamam daha yemeyeceğim, teşekkür ederim.